O kontrol elinde tutan?
Merhaba.
<laughs> Metin.
Metin.
Ben bu arada bugünün gerçekten anlam ve önemini belirten bugün Anneler Günü'ydü ama pek Anneler Günü'nü kutlayabildik sanmıyorum ama ben buradan öncelikle kendi annemin ve tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyor.
Anlam ve önemini.
Tüm annelerin ellerinden öpüyorum.
Metin'in annesi de bizi kırmadı.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Burada mı annesi?
Israrlarımıza dayanamadı, geldi. O da Adana'dan geldi. Hoş geldiniz diyoruz. Kendisi ne söylüyor?
Hoş geldiniz.
Metin'cim gelebilirsin sen bu arada.
Metin'cim hadi. Mahsun Kırmızıgül'ün Annem parçasını okuyacaktır.
Of, tartışmalar tartışmalar olacak şimdi. <laughs>
Karşınızda Metin.
Maya bileme. Annem annem, ben ne günler gördüm annem annem, ben ne acılar çektim annem annem, çok yalnız üzgünüm annem annem. Üşüyorum, kimler sarsın beni, özlüyorum, kimler kimler sevsin beni, arıyorum. Şimdi nerelerdesin annem annem? Çok teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Of. Metin, ağlattın beni ya.
Aslında ben yani pek ağlamayı sevmiyorum gerçekten. Bugüne kadar hiç ağlamadım zaten. Evde de bazı tartışmalar, kavgalar oldu ama hiç ağlamadım. Annem ağlayınca yani ağlamak <laughs> istemiyorum ama onun ağlamasına dayanamıyorum. Yine ağlamıyorum yani. Ağlamayacağım.
Bu anne işi ne kadar hassas iş böyle yani.
Ya 7 aydır görmüyorum tam.
7 aydan beri görmüyor muydun?
7 aydan beri görmüyordum.
Peki çok uğraştırdın beni. Annem gelmesin, gelmesin, gel. İyi oldu mu? Memnun musun şimdi? Bak 7 aydan beri görüşmüyormuşsunuz.
Aslında dediğiniz gibi yani ben gelmesin diye o kadar ısrar ettim ama mutluyum tabii ki onu gördüğüm için.
Şimdi mutlu oldun mu? Anneni gördün. Ne güzel işte.
Evet, evet.
Anneni gördün. Peki bu kadar gözyaşı herhalde daha evvel hiçbir Popstar bölümünde akmamıştı. Yani herkese birazdan kağıt mendil servisi de yapacağız buradan. Şimdi Armağancığım, ah Armağan.
Ben ikinci.
Sen ikincisin. Peki o zaman başlayalım mı Yıldız Hanım?
Metin çok duygulandığı için şarkıya tam hakim olamadı.
Var, teşekkür ederim.
Ama biliyorum. Ama çok güzel söyledin yine.
Yani lafınızı kestim, inanın.
Gerçekten.
Gündüz provada da böyle annem burada oturuyordu, kimse yoktu, biz bizeydik. Söyleyemedim, şarkıyı yarıda bırakıp gittim. İnşallah dedim akşam yine annem ağlamazsa ben de şarkımı güzel güzel okurum. Yine de ağlamamak için kendimi zor tuttum yani.
Bir türkü var biliyor musun? Diyor uzun olur gemilerin direği, yanık olur anaların yüreği, gözü yaşlı olur biliyor musun anneler her zaman.
Teşekkür ederim.
Ya canım benim. Çok güzel söyledin Metin, sesini çok beğeniyorum. Şarkıyı sahibinden daha güzel söyledin.
Bu arada bir şey belirtmek istiyorum. Sahibi Mahsun Kırmızıgül de bizi şu an dinliyor. Ben ona da teşekkür ediyorum.
Ondan güzel söyledin, yapacak bir şeyim yok yani.
Onun annesinin de ellerinden öpüyorum. Anneler gününü kutluyorum.
Kıyafetin de güzel bu hafta.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Canım benim.
Valla
O kadar.
Teşekkür ediyoruz.
son anda kuaför arkadaşımızın kolyesini aldım böyle değişik bir imaj olsun diye.
Sağ olun.
<laughs> Bazı arkadaşlar hani ya uymaz sana falan dedi.
Hoşsun.
Olur mu dedim. Güzel olan her şey yapılır dedim.
Yakışır.
Yakışır dedim. Ben de taktım.
Çok teşekkür ederim.
İyi olmuş. Vallahi güzel olmuş. Armağan ikinciyim demiştin.
Çok güzel söyledin.
Teşekkür ediyoruz Yıldız Hanım.
Aslında hala fikrim değişmedi. Metin çok güzel şarkı söylüyor. Metin'den popstar olmayacağı fikrim hala değişmedi ama Metin'in azmine çok hayranım. Mesela şu beni çok etkiliyor. Kuaför arkadaştan son anda kolyeyi aldım, boynuma taktım. Hakikaten alkış.
<laughs>
Şarkıyı...
Ay ağlıyorsun hala bak o da konuşamıyor. Armağan da konuşamıyor. Niye bu kadar duygulandın? Yani çok güzel söylediği için mi yoksa başka bir şeyler mi var kafanda?
Yok.
Anneden uzak mıyız?
Yok canım değil.
Daha bugün gördün.
Bu yeni gördüm.
Annesi ağlıyordu ya Metin'in.
Ben Metin'in
Annesinin
Ha,
annesinin
ağlaması.
ona bakıp
ağlamasına dayanamadım.
Aha.
bakıp evet.
Çünkü ben Metin'in Türk Star'da İstanbul'a gelip bir daha hiç geri gitmediğini biliyorum. Metin hikayesini biliyorum aslında. Beni en çok etkileyen kısmı o. Biraz da belki de kendimi suçlu ve sorumlu hissettim. Metin ikinci Türk Star'da İstanbul elemelerine geldi ve İstanbul elemelerinde Metin elendi.
Evet.
Kendine burada bir iş buldu ve bir daha hiç gitmedi. Gitmemiş, ben de yeni öğrendim ve aslında orada oturan teyzeye karşı kendimi suçlu hissediyorum. Çünkü bir daha hiç geri gitmedi ve annesini bugün ilk defa gördü.
Yazı kaderdir, öyle düşünme canım benim.
Ama Armağan peki bir şey söyleyeceğim.
Tabii. Öyle düşünme.
Metin'i yeniden bu yarışmada olmasını sağlayan jürinin içinde de sen varsın. Yani bir de öyle de bir durum var değil mi?
Gerçekten
Nasip kısmet her şey.
Tabii.
ben tüm jüri üyelerimize ve Armağan Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Ama şu açıdan da çok müsterihim.
Yani yakın ilginizden dolayı.
7 ay sonra annesini biz gösterdik. Ne iyi etmişiz.
Ne güzel. Ne mutlu bize.
Teşekkürler, sağ olun.
Ne mutlu bize.
Yani değil mi? <laughs>
Johan?
In the beginning of the episode, I said this was going to be a very special episode for me because it was mother's emotion. And I think I'm not going to survive this episode.
<laughs> Diyor ki yani baştan beri acayip duygusal bir bölüm. Ben bu bölümün sonuna kadar çıkamayacağım galiba. Yani o kadar duygu yoğunluğu var ki diyor.
Bana da öyle geliyor.
Welcome to Turkey.
<laughs> Yeah, of course.
Johan zaten kolay kolay ağlamaz yani.
And I'm learning a lot, I'm learning a lot. This is maybe a little bit too much for a European guy like me, but
Avrupalılar için biraz çok fazla bu kadar duygu yoğunluğu diyor.
let's get back to music. I said music is emotion.
Müzik hakkında konuşacak olursak.
Whether you sing rock, pop, dance, disco, arabesque, whatever,
Hangi tarzda söyleyecek olursanız söyleyin, rock, pop, disco, müzik duygudur diyor.
it's always emotion. And when I was looking Metin and I was looking at his mother, then you see it, then you feel it.
Yani ben Metin'e bakarken ve annesine bakarken işte her şeyi orada görüyorsunuz, hissediyorsunuz zaten diyor.
We got it all. This was great.
Her şeyi hissettim, kalbimde hissettim diyor. Bu harikaydı diyor. Thank you very much Johan.
Thank you.
Ve Bülent Hanım. Ben acaba, çok özür dilerim. Acaba Bülent Hanım da böyle bir annem diyecek mi diye çok merak ettim. Ne diyorsunuz?
Şimdi efendim,
Bekliyoruz böyle.
Ben hepinizin huzurunda Bülent Hanım'ın ellerinden öpebilir miyim?
Kimin elinden istersen öpebilirsin.
Tabii. Anneme çok öptüm, yine öpeceğim ama.
Buyurunuz.
teşekkür ederim, sağ olun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun efendim.
Yıldız Hanım da anne. Niye Yıldız Hanım'ın elini öpmüyorsunuz?
Yani <laughs> fazla meşgul etmemek için, yoksa ben
Ha?
Yıldız Hanım'ı çok seviyorum zaten.
Sağ ol aşkım benim. Hadi Allah seni annene bağışlasın.
Sağ ol.
Annen de sana canım benim.
Annem fazla ağlamasın, <laughs> ben de dayanamayacağım, ağlayacağım şimdi.
Yok, ağlamıyor.
Metin <clears throat> Bey'in ses vüsati zaten malum. Çok geniş oktavlı bir sesi var. Dik seslerdeki hakimiyeti namütenahi, derin bir kuyu gibi. Birkaç yerde bazı detoneleri oldu. Kendisi de herhalde biliyor. Şarkının pes kısımlarında detoneleri oldu. Ama oktavlarda tamamdır. Başka söylenecek bir şey yok. Çünkü zaten muhteşem bir oktav genişliği olan bir ses efendim.
Yani ya ben kendime geldim, devam edebilirim.
<laughs>
Aslında Metin ilk sahneye çıkışıyla, seyirciyi selamlamasıyla, orkestrayı selamlamasıyla, jüriyi selamlamasıyla ne olmak istediğini çok net anlatıyor.
Evet.
Aslında Metin'in yeri burası değil.
Biz büyük ihtimalle seneye başka bir yarışma yapacağız. Metin'in yeri belki de orası. Çok iyi şarkı söylüyor.
Ben çok isterdim.
Çok iyi şarkı söylüyor.
Orada olmasını çok isterdim. Bağışlayın sözünüzü kestim mevzu açtığınız için. Ben efendim zat-ı alinizden de istirham ettim. Kanal yetkililerinden de. Neden hep pop oluyor da bizim mahalleden hiç geçilmiyor dedim <laughs> zat-ı alinize.
O, evet söylediniz.
Niye alaturka yok dedim.
Yapacağız inşallah. O da geliyor.
Ben onu orada duymak isterdim esasında ama artık olan oldu.
Yani o zaman Metin tartışmasız fantazi müziğin ve Alaturka'nın star olarak oradan çıkardı ve hakkıydı da.
Evet.
Hem nasıl? Cayır cayır okurdu.
Ama işte
İşte yani şartlar bunu gerektirdi. Bu konulara hiç girmeyelim. <laughs>
Ama biliyorsunuz lafınızı kestim. Yani başarının zamanı yok. Yani biliyorsunuz yıllardır hep bu işten uğraşıyorum. Hep bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Metin sen çok iyi bir şarkıcısın.
Kısmet. Teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah Allah yardımcın olsun.
Sen acayip iyi şarkı söylüyorsun. Belki Türkiye'de kaseti çıkan birçok insan senden iyi söylemiyor. Sen hepsinden daha iyi söylüyorsun. Sen çok iyi şarkıcısın.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Doğru.
Bu arada Ozan bana göz kırptı. Galiba bir şey var. Bir göz kırpması geldi orada. İçinden bir şey gelmiş orkestranın. Bülent Ersoy için gibi sanki.
Ne bu?
Sizin için.
Benim değil. Ha, ben mi okuyacağım? Ben 4 Hicaz. Alaturka, Mi, Hicaz. Alaturka, Mi. Yanımda sen varsın, gönlümde huzur. Seven bir insanın serveti budur. Yanımda sen varsın, gönlümde huzur. Seven bir insanın serveti budur. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana geldiğin gündür. Gönlümdeki Özlem ateşi söndü, ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Aman. Aman, aman, aman. Aman, aman, anam, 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 anam. Doğum günüm bana geldiğin gündür anam. Gönlümdeki özlem sensin, sensin anam, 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 anam. Aman, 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 aman. Doğum günüm bana geldiğin gündür, gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, ben doğdum doğalı. Şimdi mutluyum. Anam!
Bülent Ersoy. Bülent Ersoy.
Tabii. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Daha ne sürprizler var, ne sürprizler var. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.